Merhaba Emrecan ve bugün size arkadaşlar GTA 5 oynuyoruz. Yanımda Hasan abi var. Hoş geldin Hasan abi.
Hoş
<laughs>
Abi var.
bulduk Emrecan, nasılsın?
İyi vallahi, sen nasılsın?
<laughs>
Sese doğru gelin gençler.
Gelin. Evet, Ümit abi var, hoş geldin Ümit abi. Başlayın.
Abi Emrecan.
Ne demek başlayın?
Var.
Hayır!
Yok.
Ümit abi hoş geldin.
Hadi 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 hadi.
Emrecan senin yaptığın abi.
Ümit. Bir dakika Furkan, Ümit abi hoş geldin.
Ümit gene her zamanki gibi çirkefliğine devam ediyor.
Hoş bulduk adamım.
Evet Furkan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kankacığım, hoş bulduk.
Bu arada benim arabam T20, onlar bulamamış herhalde T20'yi.
Abi T20.
Oho, kim o?
<laughs>
Benim.
Haydi bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar böyle GTA 5 için devamı.
Allah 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 Allah.
Ümidiciğim
Like like like.
Uçuyorum.
benim araba iptal ya.
Abi yok. Emrecan T20 aldı abi. Bizde yoktu ki.
Kardeşim yapacak bir şey yok.
Abi benim garajımda da T20 vardı ben de.
<laughs> Vallahi ben ayarlamadım. Karşıma çıktı aldım.
Rezillik.
Sizsiniz ya. Furkan niye sen bana vurdun, en arkalardayım ya.
La ne yapalım ya?
Şimdi videoyu Emrecan'a çektiğimiz için istediği arabayı aldı.
Aynen hadi hadi. <laughs> Aynen. Bu arada arkadaşlar videoda olan kanalları ayrı ayrı, bakın ayrı ayrı
Vallahi iyiymiş ya.
Ayrı ayrı hop.
GTA 5 çekiyoruz. Yani şu an 6 saattir çağrıdayız ve hepimize çektik.
Ah!
O yüzden linkleri açıklama kısmında var, hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar.
<gasps> Allah dedi genç Osman. Bu niye devrildi araba?
Emrecan sen ne kadar hızlısın oğlum.
Na.
Abi T20'si var altında çocuğun ya.
Ya Furkan lütfen.
Tam bir armut ya.
Furkan. Abi kıskan.
Yalnız bu adaletsizlik şimdi. Niye öyle ona T20 var da?
Öyle abi. Öyle abi. Bizim üçümüz.
Vallahi abi odayı Ümit abi kurdu, ben karışmıyorum yani.
Ya var ne ya?
Ben ayarları ellemedim kardeş.
Bak arkamdaki kim çok hızlı.
Ümit abi. Abi! Abi kendi kendime
Furkan üstüme düşeceksin, çekil. <laughs>
Abi ya kendi kendime yaptım ya.
Allah. Hayır.
Abi şekil yapayım dedim. Ne yaptım?
Ümit abi bir avans verin dedim, neyse hadi başlıyorum.
Allah.
Benim anlamadığım Ümidi nasıl birinci olabiliyor? Wallride gibi bir şeydi ya.
Abi sen iste ikinci yapalım.
Abi sen beni tanıyamamışsın.
Aho.
Abi o araba patladı.
<laughs>
<laughs> Abi patlıyorsun.
Aa!
Abi
Respawn da yok. Şey direkt.
Hasan abi sen iste yeter ki Ümit abi birinci yapmayalım bak.
Yazıklar olsun sana.
Aa.
Ümidi Wallride konusunda sıkıntılı bir insan. Ama ben ne kötü bir araba seçmişim ya.
Abi benimki de aynısı ya.
Abi araba yarışları benden sorulur.
Neyi seçtin sen?
Abi adını hatırlamıyorum, bir şeydi.
Allah.
Ne?
80'li bir şey. Adında 80 gibi bir şey yazıyordu.
Hareket yapacağım abi.
Abi araba şeyde, tüpün
Tipi aynı ya.
Ya da yapmayacağım.
içinde dönmüyor ki.
Abicim şaka mısın sen?
Çok yavaş.
<laughs> Nasıl bağırıyor ya?
Hayır! Hayır! Nereye gidiyorum ben? Köprünün altına falan indim ya. Dur bir dakika.
Ya tam Ümit abiyi geçecektim ya.
Her yer armut dolu ya.
Abi polis sesi duyuyorum.
Ha gerçekte gelmiştir. Pencereye bak.
Ya kim verdi
<laughs> Ya Furkan ne?
Arkadaş.
Wallride'ı, kim seçti? Araba gitmiyor ya. Yürüsem geçerim ben bu arabayı.
Şu an altında T20 oldu.
Bir tane takla mı geliyor? İşte bu.
Var ya harbiden de polis sesi geliyor bir yerde.
Abi pencereye bak. <laughs>
Ben <laughs> Abi pencereye bak.
<laughs> Furkan niye esprimi çalıyorsun kardeşim?
Allah!
Abi.
Harbiden polis sesi geliyor.
<laughs> Pencere. <laughs> Tamam tamam. Evet. Arkadaşlar bu arada dörtlü facecam yapmaya çalışacağız sanırım. Öyle bir şey oldu.
Aa hakikaten polis sesi geliyor, ne o?
Abi
Aa pencere.
Ben daha yeni geçtim orayı. <laughs>
<laughs>
İyi ama Allah'tan böyle çok takıldığım bir yer yokmuş. Bura güzelmiş ha.
Abi sen de pencere bak.
Tabii kimse dokunmadı sevgili Ümidi'ye.
Bura oynanır, bura güzelmiş.
Önden gidiyor.
dokanma.
Ha, bir toslasınlar sana da gör bakalım ne oluyor.
Burada çok da zor yerler yokmuş.
Daha başlangıçta Furkan bir yamulttu bizi, bittik.
Abi ben de ya.
Toparlayamadım arabayla bir daha.
<laughs>
Konuşamadım, <laughs> konuşamadım.
Lanet olsun bu hayat.
Yapıştır. Allah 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 Allah.
Abi ben birinci gidiyorum ama yani sıkıldım böyle liderlikte tek başına, bir yardım etseniz hani.
Abi
İçin rahat değil değil mi?
O zaman bekle bir kenarda.
Tabii aldın arabayı şike yaptın.
Çek sağa çek. Hayır sağa çek sağa.
çek.
Şike yaptığın için için rahat değil işte.
<laughs> Abi şike mi yaptım? Odayı sen kurdun ya.
Oğlum ben ne bileyim senin öyle bir araban olduğunu.
Arkadaşlar videodan önce üçümüze de para teklif etti. Benim videomda
<laughs>
<laughs>
rezil olmayayım diye işte kaybedin arkadan gelin falan.
Beni birinci yapın, abone kasacağım dedi.
Arkadaşlar yani sırf o yüzden.
Yani arkadaşlar doğru diyor Furkan, yalan söylemez. Eğer yalan söylüyorsa zaten.
Para verecektir.
Efendim?
Vallahi ben kenara çektim, piknik yapıyorum arkadaş bu arabayla.
<laughs>
Abi
<laughs>
Başka yapacak hiçbir şey yok. Bu nedir ya? <laughs> Yeşillik güzel.
Hasan abi bunlar hep bahane ya. Oynayamıyorum demiyorsun da.
Oğlum gitmiyor araba, gitmiyor. Ne oynayamıyorum?
Bir de beyler ne diyordu, ben yarışlarda iddialıyım mı diyordu Hasan abi?
arabada iyi araba sürerim.
Yo
Allah!
ben araba konusunda iddialıyım dedim.
Abi çok ters uçtu.
Yarışlarda iddialıyım demedim.
Şahin'e Kartal'a benzemez abi.
Ama böyle nahlet bir araba olacağını bileydim.
<laughs> Bunlar Şahin Kartal'a benzemez.
Hadi bakalım.
Yarış arabası bunlar.
Ya çok kötü bu araba ya.
Allah!
Allah.
Abi
Benim araba.
Rezilsin araba.
yapma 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 yap.
Rezilsin, rezil araba.
İşte bu.
Oha!
Abi ne düştüm var ya, araba benim mahvoldu şu an.
Aha geber iş.
Bize böyle güzel haberler ver.
Aynen.
O biri beni solladı.
<laughs> Abi arabanın şu an lensleri mensleri.
Sen kimsin sen? Ha?
Emre bize bunlarla gel.
Senin adın ne, adın çocuğum?
Oo Hasan abi.
Furkan bir dur da arabayı resmeyeyim kanka Furkan.
Senin adın ne çocuğum? Biz yılların şoförüyüz.
Ha ne Furkan'ı, ben ikinci değilim.
95 yılında aldım ehliyetimi. 95 yaşım kadar.
Abi siz düşerken arabayı nasıl düzeltiyorsunuz?
Ha, düzeltiyoruz bir şekilde abi, ne yapacaksın?
Ha, düzeliyor.
<laughs>
Kendi düzeliyor. Kendi kendi.
Boş ver, o düzeliyor, sen şey yapma.
Vay hainler vay, bir düğme bile söylemiyorlar.
Ya abi şey yapma, düzeliyor.
Ümit abi arabam basmıyor, dur da bir resmeyeyim ya.
Hayır ulan düzel araba. Aferin sana be. Devam ama geliyor.
Ümit abi vallahi arabam basmıyor.
Ulan buradan gelip alırmışım maçı var ya, ne efsane olmaz mı?
Abi yok artık.
<laughs> Harbi
Bence de.
Yok artık.
yok arkadaşlar.
Bence de. <laughs>
Yok artık Hasan abi sende.
Yani.
Abi
Anam!
Niye o kadar küçümsediniz ki birden, ben onu anlamadım.
abi hayır, şey gibi söyledin sen şimdi.
Yanlışlıkla ya bilerek restledim de onu alsaydım keşke.
Aklıma gelmedi abi, boş ver. <laughs> Abi
Yani abi Ümit abi birinci.
ben birinciyim. Ne oldu?
Hayır.
Abi ben niye birinciyim?
Kanka ben orada öldüm.
Oha Emrecan.
Ben birinciyim be.
Karizma yerle bir.
Abi ben üçüncüydüm, bir anda birinci oldum.
Bir dakika Furkan, ben ne yaptım biliyor musun?
Abi.
Karizma yerle bir oldu karizma.
Beyler ben arabam kötü diye restledim oyunu yanlışlıkla.
İşte bu kadar.
Ananı satayım.
Hoba!
<laughs> İkinci bitirdim.
Abi helal. Var ya müthişiz ha. <laughs>
Diyor.
Hasan abi senin geçtiğini bilerek verdim biliyorsun ama değil mi?
Abi ya.
Neyi bir elek verdin?
Yani geçti yani son anda hani.
Hasan abiye ver.
Yok ya.
Vermedi.
Yok ya.
Ama harbi ben yani çok garip bir yerde restledim ya. Niye restledim oyunu ya?
Bir baktım birinciyim, ne olduğumu şaşırdım.
Ready to.
Evet.
Hadi bakalım.
Haydi iç ses be.
Turuncular içindeyim abi, turuncular.
İnşallah çok da zor değildir.
İnşallah zordur da yapamazsınız.
Abi motor.
Abi şimdi daha demin T20 aldım biliyorum, hadi şaka yenemedik bilerek yenildim.
<laughs> Bunlar ne, bir şey söyleyeyim. İkiz kuleler mi onlar?
O değil Emrecan T20 ile alamadı ya.
Oğlum bilerek yenildim T20 sonra bir şey dersiniz ya.
Ya sus, shut up.
Efsane bir çıkış.
İnşallah çok da zor değildir.
Amin cümlemizin. Hadi bak.
Aa, Ümidi'nin motoru çok hızlı. Benim motor.
Ben niye en arkadayım?
Oha!
Oha.
Allah'ım ben saçma sapan bir motor seçmişim.
Oba!
Aa güzelmiş.
Oo, iç sese bak. İç sese bak.
Güzelmiş motorum. Laf edeni döverim, laf ederim motoruma.
Abi
<laughs>
Çekil çocuğum.
benimkini
Önünü kaldıralım motorun.
Oha!
Havamız lan. <laughs> Ümidi pislik yapma. Çekil şuradan, etliye sütlüye karışmıyorum ben.
Abi o değil çok güzel ya.
Ünlem işareti ne, ünlem işareti?
İç ses geliyorum, iç ses.
Hasan abi!
Ne oldu çocuğum, ne oldu?
Abi!
Hayır!
Oha!
<laughs>
Bu benim nereden önüme çıktı ya?
Hasan abi!
Allah ya. Ya niye siz bana çarpıp duruyorsunuz çocuğum?
Hayır.
O değil de benim önüme bir şey çıktı var
İnsan da azıcık saygı olur.
Abi şeyi alamadım ya.
ya.
Oho!
Birisi.
Birisi uçtu birisi.
<laughs>
Efsane uçtu birisi.
Yok kanka kimse uçmadı, ben geri döndüm.
Abi burası süpermiş ha.
Abi iyiymiş.
Furkan ben geri döndüm Furkan. Checkpoint alamadım diye.
Shut up.
Ya bir şey söyleyeceğim. Silahlar niye açık değil?
Bilmiyorum abi, ben hiçbir şey ellemedim ayarlara.
Ya önde gidene bir iki roket moket ataydım iyi olurdu yani.
Abi yok yok, o ayarlarda açman gerekiyor. Ayarlarda açman. Aynen ayarlarda açması gerekiyor. O en başta ayarlar var ya.
Hadi abi yeneceğim var ya.
Öndekine vurun, öndekine.
Yok öyle bir şey.
Ümit abi team olalım mı?
Hayır yok öyle bir şey.
Öndekine vurun, öndekine.
Vurun yetime diyorsunuz ha. Allah.
Beyler birinciye vurmanız lazım.
Abi tam ortaya düştüm.
Hayır. Hayır.
Oha, arada boşluk var lan.
Allah, ben nereye düştüm?
Araba içi boşluğa düştüm ya.
Anam ben nereye düştüm lan?
Ben de.
Ben de oraya düştüm.
Herkes aynısını diyor. <laughs>
Ama demek ki oraya düşecekmişiz belki de.
Ya abi sağ tarafa doğru çıksaymışız sağ tarafa düşerdik ya.
Benim motor bayağı hızlı ha.
Ya senin motorun çok hızlı Furkan ya.
Abi, hadi abicim.
Abi olmadı bu ya.
Ne oldu çocuğum? Hayır. Furkan
Oo, biri kaza yaptı
Aa!
ya.
süper.
Ya var ya, pisliğim bu kadar ya.
Vallahi Furkan.
Furkan helal olsun lan.
Allah var çok güzel vurdum be.
Furkan adamsın.
Eyvallah abicim sağ olasın. Teşekkür ederim. <laughs>
Dördüncüyüz yani, yakışır mı şu ya?
Furkan.
Biz var
Hadi eyvallah.
Aha.
Aa vur abi.
İnsan gibi oynuyoruz, insan gibi.
Furkan'a vurun, Furkan'a.
Abi vay demin adamsın diyordun.
<laughs>
Oğlum bura çok tehlikeli lan.
Hadi ya başka yere bakacağım diye şey oldum.
Allah Allah.
Yanlış dokundu korktum. <laughs>
Allah.
Böyle olmaz ki kardeşim ya. Dördüncülüğe gene attı, piknik yapıyorum ben.
Ya ben üçüncü oldum olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Allah geçtim.
Allah.
Aa!
Biri Furkan'a vursun, Furkan'a.
Furkan alamadı.
Vurun Furkan'a.
Abi.
Ben konuşmuyorum sizinle. Bitti muhabbetimiz sizle.
<laughs> Furkan!
Bu nedir ya?
<laughs>
Ya! Ya Furkan ya!
Ne oldu?
Nasıl da bağırıyor ya.
Ya abi ayıp denen bir şey var, ayıp ya.
Ayıp diye bir şey yok. Ayıp diye bir şey yok.
Var oğlum ya.
Bye bye.
Oha Furkan ne biçim uçuyor oğlum senin motorun? Yine cheat mi yaptın lan?
Ya uçuyoruz, ne yapalım ya? Ya kanat yak.
Lan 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 lan.
Hain yine cheat yaptı ya.
Düştüm.
Hadi.
Hadi.
Abi ben sonuncuyum şu an bildiğiniz. Hem de kilometreler farklı.
Aha hadi.
Hayır. Hayır.
Hayır ben tutturdum.
Abi ya.
Ben tutturdum.
Ya abi ya. Abi Ümit abi birinci bitti. Hatta ben sonuncuyum.
Hasan abi.
Kanka ben sonuncuyum Furkan.
Hasan abi kim birinci?
Allah!
Kazandınız ya.
Ya size bir şey söyleyeyim mi?
Hasan abi kim birinci kim? <laughs>
Hani ortaya düştüğümüz yer vardı ya.
Evet.
Evet.
Orada kenara falan gitmeyin. Ucu yok.
Abi kendimi öptüm işte.
<laughs> Ben o hataya düştüm bir şimdi ya. Ulan gene ikinci bitirdim. Şaka mıyım ben neyim ya?
Vay be ulan birinci oldum ya. Yuh size yuh.
Ben orada dışarı gitmesem.
Lan ben niye bitiremedim?
<laughs>
Sevgili Furkan.
Oğlum ben neredeyim lan?
Bak sevgili Furkan.
<laughs>
Artistik yaptın. Beni sonuncu yaptın.
Adam oyunu bitiremedi ya.
Sen de yenemedin. Bak şimdi.
Allah abi olmaz ya. Bu daha geliyor. <laughs>
Adam oyunu bitiremedi ya.
Abi ben en arkadaki checkpoint'i almamışım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım sona kal.
Abi en arkadaki checkpoint'i almamışım.
DNF olacak.
<laughs> Allah
7,
Bu
kahretsin.
6, 5, 4,
<laughs> daha gezi.
Adamın
3,
Abi en arkadaki checkpoint'i almamışım.
çarpmadı duvar kalmadı.
2, 1, abo.
DNF.
<laughs>
Adam kanalında rezil oldu ya.
Abi vallahi rezil oldum ya.
Adam kanalında rezil oldu. Bir de tam video çekiyoruz. Yaşamadık şey kalmadı çocukta.
Vallahi ya.
Ama neden biliyor musunuz bunun sebebi?
Neden abi?
T20'yi aldı ya, hata etti orada.
Aynen.
Aynen abi, orada zaten bana günah işlemeye başladı.
<laughs> Orada <laughs> bizden ayrı T20'yi aldı.
Aynen. Çarpıldın işte bak.
Orada beddua yüzde.
Ya adalet yerini bulur çocuğum, adalet. Gene ikinci oldu.
Evet arkadaşlar, biz burada bu haritaya like atarken siz de videomuza like atmayı unutmayın. <laughs>
Oo,
<laughs>
Oo.
güzeldi.
Gömçürün çocuğum beğen butonuna.
<laughs>